Yağlı güreşe uygun duruyor ama.
Evet, işte tekrar sizlerle beraberiz. Nerede? Pehlivanlar Diyarı Antalya'nın Korkuteli Er Meydanı'nda süper bir yarı final. Finalin isimleri bu toprağın çocuğu.
Diyoruz.
Belediyesi'nin iki ismi. Hasan Cengiz. Geçen gün Salı günü
Evet, ayak boyunda Salih Can Topçu üçüncü, Halil Ceylan üçüncü, Mustafa Özbek ikinci ve Beytullah Sarı birinci.
çok güzel bir güreşte olacağız arkadaşlar. Ağustos'ta İstanbul Çatalca Er Meydanı'nda ve Ali Gürbüz, Korkuteli Belediyesi'nin, Türkiye'nin baş pehlivanı ve gene Korkuteli Belediyesi'nin bu sene müthiş bir çıkış yapan ismi. Formda iddialı, inatçı, asla vazgeçmeyen ismi Hasan Cengiz. İşte yarı finalinin müthiş isimlerinin dilim döndüğünce pozisyonlarını anlattığım ve bakış açımdaki durumları aynen böyle. Takdir sizlerin. Bakalım finale hangi baş pehlivanlar uzanacak hep beraber göreceğiz. Canlı yayında boylarla başlayacağız. Bakalım neler olacak. Şevki Cansu, Korkuteli kalmayınca sadece Orhan kalmış. Güreşler hep alavere dalavere. Yok artık sen de. Şevki Cansu. Ya senin e, şu mesajını okuduğuma gerçekten üzüldüm. Ne alavere dalaveresi? Burada millet birbirini yedi. Ya bu alavere dalavere işleri milletin ağzına bulaşmış. Sağlam güreşe de alavere dalavere diyen bir sürü kendisini güreş bildiğini sanan insan da var. Neyse, yapacak bir şey yok. Meydan boş. Buralarda olmak durumu.
Belki başpehlivan bilgisi büyük. Ama bir gerçek var. Ali Gürbüz çok tecrübeli. Finalleri
Lütfen dikkat, bir adet araç anahtarı kaybolmuştur. Bulanların çok acele protokol giriş kapısına getirmesi önemli rica olunur.
Davulcular,
yarı finale bakamadık demiş.
değerli güreşseverler, saygıdeğer konuklar, kurban olayım ay yıldızlı bayrağımın hilaline görmüş olduğunuz
Finale bakamadık. Şu an az önce Ali Gürbüz hızlı bir
Arkada bile yeniş yakalıyor, helal olsun be.
giriş yaptı. Yarı finalde Serhat Gökmen'i yendi. Ve gerçekten dinlenecek zamanı buldu. Hasan Cengiz ise İsmail Koç'la adeta ölümüne yaptığı maçta İsmail Koç'un büyük hatasıyla her şey bitti derken inadının ve vazgeçmemesinin semeresini aldı, ödülünü aldı. Hasan Cengiz ve kendi memleketinde bileğinin hakkıyla söke söke, tırmalıya tırmalıya kürsünün bir adımını, bir basamağını ele geçirdi. Ali Gürbüz hemşerisi ve kulüptaşı. Ama kulüptaşı derken ayrı çalışan, rekabeti olan iki isim. Ne kadar güzel bir tablo. İki başpehlivan aynı kulüpte ama rekabetleri var. Müthiş bir olay.
koç yiğitler Korkuteli Er Meydanı'nda güreş yapacaklar.
Gözünüz aydın Ali finalde Hasan Cengiz'in
Küçük orta küçük ve küçük orta büyük boyların finaline.
konuşma demiş. Hakan Bey kolay gelsin Hakan.
Aksu Belediye Başkanımız Sayın Halil Şahin adına güreş yapıyor.
Yağlı güreşleri
Yine bugün burada
sesinizi duyurmanızı ve elimizden geleni değil, bakın bu kelimeye dikkat edin.
Hamza Recep Dağ Korkuteli Kemer altından, iki, üçüncü yine Mert Kayakaya, ikinci Arif Bulut ve birinci Yusuf Ülker.
Elimizden geleni değil. Ben elimizden geleni kelimesini sevmem. Fazlası, daha fazlası, daha iyisi. Türk yağlı güreşi mükemmele ulaşmak zorunda.
Madalyalarını takdim etmek üzere
Biz bu noktada lokomotif olmayı kendimize görev atlettik.
otuz ikinci Geleneksel Yağlı Pehlivan Güreşleri Güreş Ağamız Sayın Cavit Serkan Yaman Bey'in davetimi arz ediyorum.
Türk yağlı güreş seyircisini arttırmayı, çoğaltmayı görevimize, görev olarak kendimize atlettik. Herkesin desteğini bu yüzden istiyoruz. Rica ediyoruz. Tabii ki bununla ilgili hatta Türkiye Geleneksel Güreşler Federasyonu Başkanımızın bu konudaki düşünceleri de e, iletebiliriz.
Antalya Temsan sahibi iş adamı Sayın Ahmet Sabır adına güreş yapıyor. Bekir Çoban, Antalya Aksu.
Bu arada Hataylılar olarak Sayfamızdaki yorumlarda İbrahim Türküç Bey'i otomatik mesajınızı sesli olarak da iletebilirsiniz.
Antalya Büyükşehir Belediyesi Asat Spor Kulübü adına güreş yapıyor. Yine bugün burada Yazır Koç Soğuk Hava Tesisleri Furkan Koç adına güreş yapıyor.
dört bin altı yüz seksen yedi beş dakikaya gidiyor.
Arif Aslan Korkuteli.
Harikasınız.
Deste küçük, deste orta, deste büyük boyda dereceye giren pehlivanlar. Çok acele madalya töreni alanına.
Başında Sakarya'dan
Küçük orta küçüğün finalini
teşekkür ederiz. Sağ olun.
Antalya bölgesi hakemlerimizden
Değerli Ahmet çok teşekkür ediyoruz.
Evet, bu arada YouTube sayfamıza abone olmayan tüm dostlarımızı bizi orada da destek.
Sağ olsunlar, var olsunlar. Evet, minik iki boyunda dereceye giren pehlivanlarımız.
Bakın YouTube'dan yayınlar daha yüksek kalitede olacak. Oradaki izleyici sayımız çok düşük. Dolayısıyla mecburen buradan basıyoruz.
M C M Emlak, M C M Öz Parlar Gayrimenkul Yatırım Ortakları'nın pehlivanı Muğla Fethiye Egehan Katrancı.
Acilen Akdeniz'in Başpehlivanları YouTube sayfasına abone olun ki esas seyircimizi oraya toplayalım.
Yine üçüncü Ali Fahrettin Mor, ikinci Mehmet Şahin ve birinci Yiğit Ali Özcan.
Yayınlarımızı oradan yüksek kalitede herkese izle, izletelim.
Orhan Güreşçi hocam yapacaktır. Arz olunur. Küçük orta büyük final.
Pirince giderken eldeki bulgurdan olmak hocam. Teşekkür ederim Erdinç Bey. Destek için sağ olun.
Ay Yıldız Emlak sahibi Rıdvan Aşçı ve Salih Karaca adına güreş yapıyor. Süleyman Kozakoğulları, Antalya Korkuteli.
Kolay gelsin yayınlar. Saat seyrediyoruz demiş.
Burak Bozkurt,
Gibi. Ömrün uzun olsun Allah.
Balıkesir Sındırgı Belediye Başkanımız
Arkadaşlar bize tabii bu kadar yoğun bir tempo içinde destek olan insanlar var.
Sayın Ekrem Yavaş adına güreş yapıyor.
Karnımızı doyuran insanlar var.
Balıkesir Sındırgı.
Onları buradan e, anmadan geçemem.
Küçük orta büyüğün finalini Antalya bölgesi hakemlerimizden Yahya Demirhan hocam yapacaktır.
Edemem. Korkuteli'nde insana zaten yani illa da bir şey de yapmasına gerek yok.
Arz olunur. Ne olursan ol, yine gel diyen Hazreti Mevlana'yız biz.
Sadece iyi bir insan olduğu için bile şu anonsu yapabilir. Korkuteli'nin meşhur Pirinççi Ömer'i.
Cüssesine rağmen kıran kırana güreş yapan seksen sekiz yılı tarihi Kırkpınar baş pehlivanı Recep Gürbüz'üz biz.
Ey Ömer kardeş, Allah senin bildiği gibi sabah gene karnımızı doyurdun, enerjimizi verdin. İşin gücün rast gitsin. Allah razı olsun.
Manileri
Madalyaları takdim etmek üzere
Evet, Ali Gürbüz'ün atakları, istekleri,
Milliyetçi Hareket Partisi Kemer İlçe Başkanımız Sayın Hüseyin Karabeyefendi'nin sahaya teşriflerini arz ediyorum.
el hareketleri, hamleleri daha fazla. Kimden? Hasan Cengiz'den. Hasan Cengiz'in de şu anda Ali Gürbüz'ün ataklarını eğilerek kasnağı vücudu arasında kıstırarak elin girişini engelleyecek şekilde yaptığını görüyoruz.
Deste küçük, deste orta boy pehlivanları final müsabakası yapmak üzere er meydandaki yerlerinizi alınız.
Ali Gürbüz de bu arada kafadan kafadan basıyor ki bir an önce Hasan Cengiz'i yorsun. Gerçekten her ikisi de oldukça sallı başpehlivanlar. Yani devlerin güreşi de diyebiliriz her ikisine de.
Ezan-ı Muhammed okunuyor. Puanlama hariç tüm güreşler dursun.
İle tüm
Evet, Ali Gürbüz tempoyu arttıracak mı? Yoksa tam tersi Hasan Cengiz Bu seneki yüksek formuyla beraber yapmaya alışık olduğu kıran kıran maçlara yenisini ilave edecek mi? Hep beraber göreceğiz.
Tribünleri
Ali Gürbüz şöyle bir boşalttı ama Hasan o boşluğa düşmedi. Bu güreşin favorisi olarak kesinlikle ben ve bütün yorumcular, hatta bütün Türkiye favori Ali Gürbüz derdi. Ama şu anda favori Ali Gürbüz diyemiyoruz. Hasan Cengiz'in de aldığı pozisyondan burada bu maçı istediğini kör olmayan, yağlı güreşten zırnık anlayan herkes anlayabiliyor. Harika bir olay. İki Korkutelili. Hasan Cengiz, Korkuteli Düzova. Ali Gürbüz, Korkuteli Sımandır. Ve her ikisi de Korkuteli Belediyesi'nin baş pehlivanı. Ama çatır çatır maç yapıyor adamlar. Yok mu bir alkış? Harbiden alkış istiyorum.
ayağa kaldıran baş cazgır rahmetli Pele Mehmet'iz biz.
Et ve köfte salonları, Bilgiçler Kasap. Erkan Verdin kardeşim. Sizlere çok selam. Allah razı olsun.
Ben sporcunun zeki, çevik, aynı zamanda ahlaklısını severim diyen Mustafa Kemal Atatürk'üz biz.
Sizlere selamlar.
Türkoğlu Türk'üz biz.
Cazgırımız küçük orta,
Allah Allah illallah Muhammedur Resulullah.
büyük boy finallerini neler olacak? Ben de herkes gibi merak ediyorum. Bir an önce güreşi atraksiyona sokmak lazım. Hakemler devreye girmesi lazım. İhtarları konuşturmaları lazım falan filan. Ama şu anda bunların hiçbirini görmüyoruz. Güreşte geri adım atan yok. Hasan birkaç dakikadır Ali'nin üstüne üstüne gidiyor. Kasnakları tehdit ediyor. Güzel kapandı. Kafayı Ali Gürbüz'ün kafasına yerleştirdi. Ali Gürbüz'ün ataklarını engellemek için uzun boyun avantajını kullanarak Ali Gürbüz'ün kol, yani ellerini kasnaklardan uzak tutup yukarıdan bağlamalarla, tek bağlama, çift bağlamalarla bloke ediyor. Boşalttığı anda da kasnağı hemen aratıyor. Ali Gürbüz de bu noktalarda sadece dış kasnağa hamlesini yapıyor ve oradan da boşaltmalarla Hasan Cengiz'in dengesini boşaltma ve bastırma yoluna, puan alma yoluna. Bu arada bir göğüs çaprazı denedi Ali Gürbüz, indirdi mi Hasan Cengiz'i hemen. Mükemmel bir budama Ali Gürbüz'den.
Evet, baş pehlivanlık güreşlerinde Ali Gürbüz galip.
Durdu durdu. Denge bacağının arkada kaldığını gördüğü anda önde kalan boca bir budama gerçekleştirdi Ali Gürbüz. Bu arada bir sorun mu var Ali Gürbüz'de bilmiyorum. Ama Gerçekten müthiş bir andı. Tabii şu anda uzak olduğumuz Ali Gürbüz şu anda sağdan çıkıyor. Öyle görüyorum. Sakatlandı ve bir final güreşi olmayacak mı bunu bilmiyorum. Onu öğrenmek lazım. Sakatlıktan dolayı finalin yapılamama durumu mu söz konusu? Şu anda kafamız karıştı işin doğrusu.
Evet değerli güreş severler, kıymetli konuklarımız.